1946 yılından bu yana, yani 78 yıldır. Bana göre daha da öncesi var ama tutulan kayıt bu. Bektaş Ağa Panayırı ve Hıdrellez Şenliklerinden bahsediyorum. Dün sizler için oradaydık değerli izleyenler. Bir uçtan bir uca gezebildiğimiz kadar gezdik. O kadar çok kalabalıktı ki insanlar gerçekten bu kültüre o kadar bağlı kalmışlar ki bütün Sinop oradaydı. Kalabalıktı, yani iğne atsanız yere düşmezdi. Bu kültür bizim. Bu kültüre sizler sahip çıkıyorsunuz oraya iştirak ederek. Bir şeyleri söylemek lazım. Gerçekten inanılmaz miraslarından birisi Bektaş Ağa Panayırı ve Hıdrellez Şenliklerini bu yılda geride bıraktık. Dün her yıl olduğu gibi en önemli sorun cep telefonunun çekmemesi. Binlerce insanın bir araya geldiği bu Bektaş Ağa Panayırı ve Hıdrellez Şenliklerinde cep telefonu çekmiyor değerli izleyenler. Bu önemli. Bazı problemlerimiz var. Geçen gün yazdım. Hadi gelin bundan sonraki Bektaş Ağa Panayırı ve Hıdrellez Şenliklerini açılışlarla taçlandıralım. Önemini ve ehemmiyetini daha iyi kavrayalım. Gerçekten çok önemli bir kültür. İnanın sahip çıkılırsa yarınlara daha da iyi aktarılabileceğine inanıyorum. Biz çocukken böyle rengarenk yumurtalar yapılırdı. Şenlikler yapılırdı, etkinlikler yapılırdı, inanılmaz programlar yapılırdı. Şimdi günümüze sadece işin alışverişi kaldı. Eğer sahip çıkmazsak bu da yok olmakla karşı karşıya. Bu kültürel mirasa sahip çıkmamız gerekiyor. Etkilisi, yetkilisi her kimse. Hep beraber sahip çıkalım. Protokol orada gezdi. Birinci gün gezdi. Tamam, güzel ama bence daha da şahlandırılabilir bu Bektaş Ağa Panayırı ve Hıdrellez Şenlikleri. Hadi gelin hep birlikte seneye bu etkinliği, bu kültürel mirasa hak ettiği değeri verelim ama önce güvenliğe önem verelim. Jandarma bütün kontrollerini aldı. Bunları da gördük. Bu etkinlik nedeniyle bazı yollar tali yollara verildi. O yollardan geçtik. Asfaltın olmadığı yollar var. İnanın hiç yakışmıyor. Merkeze bağlı, Erfelek'e bağlı köylerde asfalt olmadığını da gördük. Lütfen Hıdrellez Şenliklerine, Bektaş Ağa Panayırı'na sahip çıkalım. Hadi seneye daha iyisini yapalım.